Bodrum'a yerleşmeyecek olsam hayatta satmazdım.
Ya bilmiyor muyum? Bizim hanım az başımın etini yemedi. Melih Bey'inki gibi bir villa alamadın diye.
Ee, yabancıya da gitmemiş olur. Hanımının da sesini kesmiş olursun.
İnşallah. Bu cip de ne? Oğlum emlakçı evi başkasına satmış olmasın?
İmkansız. Müşteri geldiği zaman garanti beni arardı. Hırsız falan olmasın.
Ya saçmalama, hırsızın cipi mi olurmuş hiç? Bence bu emlakçı arkandan bir şeyler çeviriyor Melih.
Sen ne diyorsun kardeşim? Bu ev benim evim. Siz kimsiniz?
Aa, Arif Bey, kim bu beyefendi?
Ee, yok canım, bir yanlışlık var yani. Ee, burası benim malikanem.
Arif Bey, biz bir yanlış yapmış olabiliriz. Ee, biz malikaneleri karıştırmış olabiliriz. Biz yandaki malikanede oturuyor olabiliriz. Ee, yanlışlıkla bu malikaneye gelmiş olabiliriz. Zaten malikaneler birbirine benzerler efendim.
Ee, ya galiba bir yanlışlık oldu.
Oo, çiğ köfte yorulmuş. Sen de benim rotlu şambırımı yemişsin. Yakıyoruz lan!